Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Allah afiyet, iyilik versin. Bugün tevazudan bahsedeceğimizi söylemiştik. Tevazu gerçekten insan için çok güzel bir duygu. Mütevazı olmak, alçak gönüllü olmak değil mi? Kibir ve gurur insana büyük zarar verir. Kibrin şeytandan olduğunu söylüyor Peygamberimiz. Gerçekten Allah kimseyi kibirli kılmasın. Tevazu ehli olmak her zaman için çok güzeldir. Bugün size Eyaz'ın hikayesini anlatacağım çocuklar. Eyaz, Sultan Mahmud döneminde bir köledir. Sultan Mahmud bir şekilde kendisine hizmet etmesi için Eyaz'ı yanına almıştır çocuklar. Eyaz büyük bir tevazu ile sultana hizmet etmektedir. Sultan Eyaz'ın bu güzel tavırları karşısında onun edebinden, tevazusundan çok etkilenir ve ona iltifatlarda bulunmaya başlar. Ancak her yerde olduğu gibi Sultan Mahmud'un etrafında da böyle gönlüyle barışık olmayan, kalbi karışık olan insanlar vardır. Sultanın Eyaz'a olan bu ilgisini, bu cömertçe vermiş olduğu bağışları gördükçe haset damarları kabarır. Eyaz'la ilgili çeşitli planlar yapmaya başlarlar ve Eyaz'ın peşine birini takarlar. Her gün belli bir saatte Eyaz bir odaya girmekte ve kapıyı kilitleyip bir müddet o odada kalmakta, sonra tekrar dışarı çıkmaktadır. Tabi oda kapısı kilitli. Kimse bilmiyor içinde ne olduğunu ve Eyaz'ın içeride ne yaptığını da kimse bilmiyor. Bu kalbi karışık olanlar kendi aralarında konuşmaya başlarlar. Ha, kesinlikle Eyaz hazine dairesinden bir şeyler çalıyor, o odada saklıyor. Hmm, demek sultanın verdikleri yetmiyor, üstüne üstlük bir de hırsızlık yapıyor, öyle mi? E o zaman niye duruyoruz? Bunu biz Sultan Mahmud'a işte ispitleyelim, ispiyonlayalım. <laughs> Böylece Eyaz'a bahşettiklerinden de olur, biz de rahatlarız, Eyaz da gözden düşer diye kendi kendilerine konuşmaya başlıyorlar. Ne kadar kötü bir durum değil mi? Yani müminin vasıflarından birisi, mümin kardeşinin güzel Üsluplu, tevazu içindeki yaşadığı hayatı övmesi, onu güzel karşılaması, mümin kardeşiyle gurur duyması, onun güzelliklerinin devamı için dua etmesidir. Haset çok kötü bir duygu değil mi çocuklar? Ya hemen gelirler planladıkları gibi Sultan Mahmud'un önünde böyle el pençe divan durarak boyunlarını bükerler. Efendim bir maruzatımız var derler. Sultan Mahmud merak eder. E, hayırdır söyleyin bakalım der. E, efendim <laughs> sizin itibar ettiğiniz, sürekli hediyelerle cömertçe taltif ettiğiniz, övdüğünüz, yücelttiğiniz Eyaz var ya. Sultan Mahmud merak eder. Eee? E, e, efendim nasıl söyleyeceğiz bilmiyoruz ama <laughs> Eyaz hırsız. Ne? Der Sultan Mahmud. Nasıl yani? E, efendim bir odası var. Kapısı kilitli. Her gün belli saatlerde o odaya giriyor. Kapıyı da arkadan kilitliyor. İçeride ne yaptığını bilmiyoruz. Hazineden çaldıklarını büyük ihtimalle içeride saklıyor efendim. Sultan Mahmud böyle bir şeyin olmayacağını biliyor. Böyle bir olaya ihtimal de vermiyor. Çünkü Eyaz'ı çok iyi tanıyor. Ama bu hasetçilerin hasedine karşılık da onlara bir ders vermesi gerektiğini anlıyor çocuklar. E peki o zaman diyor, hadi gidelim. Bakalım Eyaz ne yapıyor o odada? Hep beraber Eyaz'ın odaya girdiği saatte Eyaz'ı takip ediyorlar. Hiçbir şeyden haberi olmayan Eyaz geliyor, odanın kilidini açıyor, içeriye giriyor, tekrar odayı arkasından kilitliyor çocuklar. Sultan Mahmud bir müddet sonra odanın kapısına dayanıyor ve kapıyı çalmaya başlıyor. Eyaz içerideysen aç kapıyı diye. Eyaz tabii telaşlanıyor, üzülüyor. Çünkü sırrı ortaya çıkacak. Ama Sultan Mahmud'u da çok seviyor. Hemen kapıyı açıyor. Buyurun sultanım diyor. Ne yapıyorsun burada diye sorunca Eyaz büyük bir mahcubiyetle buyurun içeriye buyurun diyor. Odanın içine alıyor. Odada sadece bir sandık, bir de küçük bir minder var. Eyaz her gün o odaya giriyor, o sandığı açıyor ve saraya geldiği zaman üzerinde bulunan köle kıyafetlerinin bulunduğu bir bohçayı sandıktan çıkarıp önüne koyarak bohçayı açıyor ve elbiselere bakıp diyor ki, ey Eyaz, nereden geldiğini unutma. Nereye gideceğini bilmiyorsun. Allah'ın takdirine boyun eğ, mütevazı bir şekilde Cenab-ı Hakk'a şükretmeyi unutma.
Sahibine hizmet etmeyi unutma. Asla böbürlenme. İçinde bulunduğun imkanlarla, sahibinin sana bahşetmiş olduğu hediyelerle ve şu an yaşadığın hayatla asla böbürlenme, övünme, kibirlenme. Çünkü her şeyin sahibi Allah'tır. Sen sadece onun kölesisin diye dua ediyor. Halini hiç unutmamak için böyle bir uygulama yapıyormuş çocuklar. Tabii Sultan Mahmud dönüp kendisine şikayet eden hasetçilere bakarak, gördünüz mü diyor, hazine dairesinden Eyaz ne çalıyormuş. Başlıyor gülmeye. Sonra ey Eyaz diyor, bir kere daha ne kadar mütevazı ve yüce gönüllü bir insan olduğunu hepimize gösterdin. Allah senden razı olsun. Bize büyük bir ders verdin ve tevazunun ne kadar kıymetli bir hazine olduğunu gösterdin diyerek Eyaz'ı yeniden taltif eder, ikramlarda ve hediyelerde bulunur. Evet sevgili dostlar, kıymetli çocuklar, tevazu, mütevazı olmak, alçak gönüllü olmak gerçekten çok güzel bir duygu. Allah tevazu duygusunu içimizden almasın inşallah. Tekrar görüşeceğiz. O vakte kadar sağlıcakla kalın.